Merhaba arkadaşlar. Bugün Salak Supercell ana hesabıma, ana hesabıma ban attığı için yan hesabımda Colt oynayacağım. Yanlış oyun modu. En iyisi tek hesaplaşma. Seçsen olur. Neyse. Bu ne lan? Oh. beş F P S. Bu ne amına? Spam. Evet. Bu ne? Sağa bak. Amına. beş F P S oyun modu. Amına koyayım. <coughs> Amına koydum salaklık. Erkan, sen yokken biz vardık veletler. Siz yokken biz vardık. Oynamayın oyunu. Biz boşuna Selim değiliz. Ya oynamayın oğlum oyunu ya. Salaklar. Tamam. Bu ne? Ebe sinema. Heh. Amına koydum ikiler. Çöp. Oynayacaksanız adam gibi oynayın. beş kupa maçında karakter maxlanmaz. Gelsin lan. Alan spam var. Gerizekalı. Hadi lan gel amına. Hadi menzilini yapayım, hadi avans. Kaç vuruyor acaba?
Ya amına koyayım. Alan beklerse tabii ki yeniliriz. Neyse hiç moral bozmuyorum. Of be. Sonunda şu şey aldık. Al şunu ya, kurtulalım şundan. Neyse sizinki kadar. Allah belasını versin şu Edgar'ın. Üç tane, dört tane. Bu ne oğlum? Full pusacağım demek ki. Lan. Sen. Ya gerizekalı. Gerizekalı, gerizekalı taktikler yapma. Allah şu kutusu ya. beş F P S. beş F P S mi bu ne? beş F P S. Ya beş F P S. beş F P S. Neyse. Bu. Bir Edgar, iki Edgar, üç Edgar. Allah belasını versin. Bir de bana geliyor. Aptal orospu çocuğu. Amına. Amına. Ha. Ne? Atsam mı? Attım. Oğlum siz yokken biz vardık. Hadi yallah. Mortis'ten. Hadi. Hadi lan girsinize. Ya Allah. Bir tane Edgar ölse kazançtı. Neyse gidelim. Gerizekalı. Hiç, hiç uğraşma. Bir F P S oyundan ne beklenir? Hadi. Heh. Hadi. Oraya git, oraya git, oraya git. Ya aldık. Kalk şuraya. Ya. Ya. Anlamı. Bu çocuğu. Bu çocuğu seni. Gerizekalı. Onun çocuğu. İki Edgar versus bir ben. Bu ne oğlum? Pavyon mu lan burası? Gidin lan evinize.
Sıfır skill. Amına. Bana bana. Ona gideceğim. Oğlum salak bunlar ya. Amına hadi. Heh. Ezikler, veletler, sil oyunu. Sil oyunu, sil sil sil. Bu ne oğlum? Velet oyununa dönmüş. Edgar atıyorlar maça. yirmi iki bin bu ne? seksen. Oğlum bu adama yazık lan. Adam seksen beş kupa. Bunlar kim amına koyayım? Ne oynasak? Tamam hadi devam. Siz yokken bizi baktık lan Edgar'lar. Allah belasını süper senin. Bir. Bir Edgar. Üç Leon. Leon varsa pusacaksın. Ulti doldurmasın yeter. Ananla mı? İstesem keserim. Kestim. Hadi. Velet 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 velet. Sil oyunu. Oğlum bu ne oğlum? Kolay adam. Atma. Lan gerisi gitsin. Vur. Orospu. Leon. Bir tane otizmli çocuk savunma derneği. Yok. Gel lan. Ya şimdi direkt yıldız gücü olsa vururuz ama hız yok. Onun mı? Orospu çocuk bana bana gelme. Hem kime geliyorsan gel, bana gelme. Ne demişler? Kime geliyorsan gel. E, salak. Edgar. Var mı acaba? Neyse yok. Ananı mı? Gerizek. Agam bu ne? Bu ne amına koyayım? Oto basmak zorunda kaldım. Bir de pusu orospu çocuğu almıyor.
Kit Allah belası. Kit öldürene Kit öldüreni öldürmeyeceğim onu. Ya su bu çocuk git. Git başımdan. Ananı ne? Yavaşlatma. Adam mısınız lan siz? Git, git fare, git. Ama kit görürseniz kaçın. Ne? Kim? Siktir. Öl öl öl. Amına kodum ki. Öl. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve kulübüme gelmeyi unutmayın. Kulüp iki bir şey bir şey bir şey diyor. Bay bay. Hashtag gay supercell.